Blackpink is the revolution.
Selam meleklerim, kanalıma hoş geldiniz aşklarım. Abone olup like attıysanız hemen videomuza geçelim ayol. Tayland'da ünlü yazar Lisa'nın ailesini evlerinde ziyaret etti. Yazar anne Manobana Lisa'nın antiler tarafından uğradığı saldırılara ve eski menajeri tarafından dolandırılmasından sonra Lisa'nın iyi olup olmadığını sordu. Lisa'nın annesi bunu Lisa'ya sorduğunu, onun iyi olduğunu ve saldırılara uğradığında asla üzülmediğini söyledi. Lisa bu konu hakkında anne Manobana, biri bana kötü şeyler yaptıysa, geçmiş hayatımızda onlara kötü davrandığım içindir. Belki geçmişte birbirimize borçlu olduğumuz bir şeydir. Karmaya inanıyorum ve olan her şey tesadüfi değil, demiş. Gerçekten çok ilginç bir yönden bakmış olaya. Ben kafama takmıyorum deyip geçmesini beklerdim ama Lisa yine suçu kendinde bulup geçmişte ben onlara kötü bir şey yapmış olabilirim falan demiş. Yani Lisa bu kadar iyi kalpli olma bebeğim. Bu kıza nasıl anti olabiliyorlar sebepsiz yere anlamıyorum. Kendi ayakları üzerinde duran bir kadına ağza alınmayacak nefret yorumları yazıyorlar, gerçekten çok üzülüyorum. İnşallah Lisa dediği gibi gerçekten üzülmüyordur. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz aşklarım? İyi günler.
I love you guys to the mountains and back, and to the far, far hills and around Europe and Australia, back to the States and China, and all the way back to Korea. And I love you to the clouds and through the universe, across Mars, all the way to the sun and back. I love you guys so much. 어때요? 시인 같았어요? <laughs> 당황했어. No comment.
아니야, 멋있었어.
아, 그래요?
언니도 해봐, 한국말.
곱하기 블랙홀.
오!